Seyyid Muhammed Nurani Kuddise Sürruh. Seyyid Muhammed Nurani Kuddise Sürruh Hazretleri Siirt'in Baykan ilçesine bağlı Siyanüs köyünde dünyaya teşrif ettiler. İslami ilimlerde ilk öğrenimini Adıyaman ilinin Kahta ilçesine bağlı Menzil, bugünkü adıyla Durak köyünde metfun bulunan babası Gavs Kasrevi namıyla meşhur Şeyh Seyyid Abdülhakim el hüseyni Kuddise Sürruh Hazretlerinden aldı. Gavs Hazretleri'nin mürşidi Şeyh Ahmed el Haznevi Kuddise Sürruh Hazretlerini ziyarete gittiği zamanlarda ilim tahsiline Gavs-ı Kasrevi Hazretleri'nin müderrisi olan Molla Osman'ın yanında devam etti. Molla Osman'ın yanında gayet disiplinli bir tedrisat dönemi geçirdi. Seyda Hazretleri'nin çocukluk yıllarına şahit olanlar, mübareğin ta o zamanlardan beri manevi hallere sahip olduğunu, namazlarını hiç cemaatsiz kılmadığını ve hatmeleri hiç kaçırmadığını anlatır. Seyda Hazretleri o yıllarına ait hatıralarını şöyle yad ederdi. Bazen çocuklarla körebe oyunu oynadığımızda bir ağaç kütüğüne saklanır, onlar beni ararken eğer hatme vakti ise hemen tesbihimi cebimden çıkarıp kendi kendime hatmemi yapar, ondan sonra tekrar oyuna katılırdım. Seyda Hazretleri babası Gavs-ı Kasrevi Kuddise Sürruh Hazretlerini ziyarete gittiği zamanlarda Gavs Hazretleri'nin hanesinden biri olmasına rağmen ekseriyetle müritlerle beraber camide yatar, hatta bazen ayakkabıların bulunduğu yerde üzerine sadece bir keçe örterek yattığı olurdu. Bu olaya şahit olan Gavs Hazretleri'nin bir sufisi hatırasını şöyle anlatır. Bir gece ayakkabıların olduğu yerde hasıra sarılmış yatan birini gördüm. Merak edip üzerini açtığımda gördüm ki Seyda Muhammed Nurani Hazretleri. Ben kendisine kurban ne olur böyle yapmayın, Ümmet Muhammed zarar görür dediğimde Seyda Hazretleri, Gavs'ın sofilerinin ayaklarının başımın üzerinde yeri vardır. Git, sakın bana karışma diye buyurdular. Seyda Hazretleri Gavs-ı Kasrevi Kuddise Sürruh Hazretleri'nin vefatından iki sene sonra Gavs Hazretleri'nin halifelerinden olan Şah-ı Arıncı namıyla meşhur Şeyh Ali Arıncı Kuddise Sürruh Hazretlerine intisap etti. Seyda Hazretleri mürşidine muhabbetle o kadar bağlıydı ki Şah-ı Arıncı Hazretleri'nin huzurunda saatlerce konuşmadan oturur, yerinden bile kımıldamazdı.
Şah-ı Arıncı Kuddise Sırrı Hazretleri de Seyda Muhammed Nurani Hazretlerini aynen öyle çok severdi. Şah-ı Arıncı Hazretlerinin Gavs-ı Kasrevi Hazretlerine olan hürmeti, oğlu Muhammed Nurani Hazretlerinde tahakkuk eder, öyle ki müridi olmasına rağmen Muhammed Nurani Hazretlerinin önünde namaz kılmaktan haya ederdi. Seyda Muhammed Nurani Kuddise Sırrı bin dokuz yüz seksen bir yılında Şeyh Ali Arıncı Kuddise Sırrı Hazretlerinin ilk ve tek halifesi olarak hilafet aldı. Çok geçmedi. Şah-ı Arıncı Kuddise Sırrı Hazretlerinin üç yıl sonra bin dokuz yüz seksen dört yılında Hakk'a vuslatının ardından Seyda Hazretleri mürşidinin emrine binaen bulunduğu Van iline bağlı Çaldıran ilçesinin Soğuksu köyünden şu anda Markadı Şeriflerinin bulunduğu Siirt ilinin Baykan ilçesine bağlı kalplerin tecelligahı, Ümmet-i Muhammed'in sığınağı, gönüllerin dünya sevgisinden ahiret sevgisine bağlandığı Zokamir köyüne yerleşti. Yerleştiği her köyde yaptığı gibi burada da bir cami inşa ettirdi. Yazları Soğuksu köyüne gider, üç dört ay orada kalır, daha sonra tekrar Zokamir köyüne dönerdi. bin dokuz yüz seksen dört yılından sonra bölgede yaşanan bazı sosyal olaylardan rahatsız olması ve çevresinde bulunan bazılarının yaşanan olaylarla ilgili nasihatlerini dinlememesi üzerine Zokamir'den ayrılmaya karar verdi. Şeyhi Ali Arıncı Kuddise Sırrı Hazretlerinin oğlu Hikmet Efendi, Zokamir köyüne giderek köyden ayrılmamasını yahut Arınca, Tılfakir köyüne gelerek kendileriyle beraber kalmasını rica etmişse de Muhammed Nurani Hazretleri kararında ısrar etti. Bu dönemde İzmit'teki müritlerinin daveti üzerine bin dokuz yüz doksan iki yılında İzmit'in Kullar beldesinin Doğantepe köyünde bir külliye inşa ederek irşat faaliyetini burada devam ettirdi. Şartların müsait olduğu dönemlerde sık sık Zokamir köyüne ziyaretlerde bulunurdu. Ve nihayet olayların azalması üzerine tekrar Zokamir köyüne döndü. Seyda Muhammed Nurani Hazretleri Kuddise Sırrı, İslami ilimleri okumayı teşvik eder, talebelerin maişetini bizzat kendi karşılardı. Alimlere saygı gösterir, onları daima namazda en ön safta olmalarını isterdi. Mekke-i Mükerreme'deyken seccadesini alim bir müridin taşıdığını görünce, kendi nazarında ilmin ve alimin ne kıymetli olduğunu ifade eder bir tarzda, "Seccademi bir alime nasıl taşıtırsınız?" diye müritlerine kızmıştı.
Saadatlara, onların evlat ve torunlarına karşı çok hürmetliydi. Öyle ki saatlerce onların yanında adap üzere oturur, müridin mürşidine gösterdiği hürmet gibi onlara hürmet ederdi. Tevazu da zirveydi. Hiçbir yerde kendini görmez, babası Gavs-ı Kasrevi Kuddise Sürrü Hazretlerini ve mürşidi Ali Arıncı Kuddise Sürrü Hazretlerini kastederek bana ait bir şey yok. Ne varsa Gavs'ındır ve halifenindir derdi. Hatta bir gün gördüğü yabancı bir kişinin kim olduğunu müritlerine sorduğunda, efendim o sizin müritlerinizdendir denmesi üzerine kızmış ve biz mürit olabildik mi ki bizim müridimiz olsun diyerek tevazunun en zirvesini göstermişti. Seyda Muhammed Nurani Kuddise Sürrü Hazretlerinin sohbet meclislerinde konuşulan tek şey vardı, o da Allah Celle Celaluhu ve Allah dostlarıydı. Meclisinde dünya kelamı konuşulmazdı. Sözleriyle kimseyi incitmez, herkesin seviyesine göre konuşurdu. Gülmesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti üzere tebessümdü. Kahkaha ile gülmez, daima mahzun görünürdü. Mürit peşinde koşmaz ve İnsanlar hidayete ersinler, hak yolda olsunlar da nerede olursa olsunlar fark etmez diye buyururdu. Heybet onun ayrılmaz bir parçasıydı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah dostları öyle kimselerdir ki görüldükleri zaman Allah'ı hatırlatırlar. Hadisi şerifinde buyurulduğu üzere onu görenler yalnızca Allah'ı hatırlardı. İlk haccını gençlik yıllarında Gavs Hazretleri ile birlikte yapan Seyda Muhammed Nurani Kuddise Sürruh, iki bin bir yılının sonlarında umre ziyaretlerinde bulundular. Bu umre onun son umresi olacaktı. Ceddi Fahri Kainat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan hatır alıp artık fani dünyadaki son günlerini yaşayacaktı. Umre dönüşünden sonra daha önce kalbinde ve ayağında bulunan hastalığı tekrar nüksetti. beş altı ay boyunca İstanbul'daki hastanelerde tedavi görmesine rağmen tedavilerden bir sonuç alınamadı. Hastalığının en şiddetli anında bile yarı baygın haliyle başına sarığının takılmasını konuşamadığı için el işaretiyle buyurmuşlardı. Çok cömertti. Kendisinden bir şey isteyenleri boş çevirmezdi. Her hareketinde takva üzerineydi. Doktorların çok namaz kıldığınız için devamlı ayaklarınızın üzerine oturuyorsunuz. Bu gidişle korkarız ki yaralı ayağınızı kesmek durumunda kalabiliriz. Sözleri üzerine tebessüm ederek şöyle demişti. Namazlarımı kılayım da isterse ayaklarım gitsin. Ayaklarım namaza ve Rabbime feda olsun.
Seyda Muhammed Nurani Kuddise Sürrü Hazretleri vefatına yakın şu manaya gelen şiirini okurdu. Ölüm bir kapıdır ve herkes o kapıdan girecektir. Keşke ölümden sonraki yerimi bilseydim. Eğer amelin salih olur ve Allah Celle Celaluhu senden razı olursa o yer nimet yeridir. Eğer bunlara muhalefet edersen o yer ateştir. İnsan için bu iki evden başka ev yoktur. Şimdi kendi nefsin için hangisini istiyorsan onu seç. Aslında bu sözler bir ayrılığın işaretiydi. Ve iki bin iki yılı bağlıları ve sevenleri için hüzün yılı oldu. Seyda Muhammed Nurani Kuddise Sürrü Hazretleri ardında Ümmet-i Muhammed'e hizmet edecek halifeler bırakarak Mayıs ayının on sekizinde Cenab-ı Hakk'ın "Ey mutmain olmuş nefs, sen Allah'tan razı, Allah da senden razı olarak Rabbine dön" ayetinde buyurduğu emre itaat edip ahirete irtihal eyledi. Rabbim Zülcelal yolundan ve şefaatinden ayırmasın.
Ya Rabbi, ez poşmanım ji herçî gunehê min kiriye, xweziya min nekiriba, İnşallah daha ez nakim.